Kuzey Kore'nin geçen hafta hidrojen bombası denemesi yaptığı iddialarının ardından Kore Yarımadası'nda gerginlik tırmanıyor. Güney Kore bölgede istikrarın sağlanması için uluslararası topluma çağrıda bulundu. Güney Kore Devlet Başkanı Pyongyang'ın yaptığı nükleer denemeye en sert şekilde tepki gösterilmesini ve Çin'den üzerine düşeni yapmasını istedi.
그런 강력한 의지가
Gerekli adımlar atılmazsa Kuzey Kore'nin beşinci ve altıncı nükleer denemelerine engel olamayacağız. Bu şekilde Kore Yarımadası'nda barışı ve istikrarı garanti altına alamayız.
여섯 번째 진정한 평화와
Çin hükümetinin durumun daha da kötüleşmesine izin vermeyeceğini düşünüyorum.
또 잘 알고 있을 것으로 봅니다.
Pyongyang yönetimi altı Ocak'ta hidrojen bombası denemesi yaptığını ve başarılı olduğunu açıklamıştı.
최고사령관
Kuzey Kore lideri Kim Jong-un hidrojen bombası denemesinin nükleer savaş tehdidine karşı meşru müdafaa amaçlı atılmış bir adım olduğunu savunuyor.
백승만을 떨쳐.